富士康已经在河南啊 深 耕了十 一年，在在 未来的一两天，可以继 续看 我们工厂，我们是继续在投资，继续在提升我们 的技术，继续提升在我们员工这个工程师的这 个水准，所 以这代表 我们对 中国更有信心。
Foxconn, Henan eyaletinde on bir yıllık bir üretim geçmişine sahip. Önümüzdeki iki gün boyunca fabrikamızı incelemeye devam edebilirsiniz. Hala yatırım yapıyor, hala teknolojimizi geliştiriyoruz. Bütün bunlar, Çin'in ana kesimine olan güvenimizin arttığını da temsil ediyor.
Çin'in salgın karşısındaki politikalarında ayarlamaya gitmesi sonrası gümrük işlemleri kolaylaştı.
国家的疫情政策调整以后啊，比原 来的这个通关的话更顺畅。
Şimdi Foxconn'da günlük telefon üretim hacmi beş yüz bin adede ulaştı.
目前呢，手 机产 能每天五十 万台，与去年同期 基本持平，全 年实 现 进出口总 额四千六百多亿元。
Temel olarak geçen yılla aynı seviyede. Geçen yıl Zhengzhou Foxconn'un toplam ticaret hacmi dört yüz altmış milyar yuan'ı aştı.
我们现在全园区大概呃超 过二十万人，啊，整个产 值大概已经是接 近 历这个高峰，所以 二 零二二 年我们 全年 度比二零 二一年还是持续的成长。
Fabrika alanımızın toplam çalışan sayısı iki yüz bini geçti, üretim kapasitemiz zirveye yaklaştı. iki bin yirmi iki yılında da iki bin yirmi bir yılına göre büyümeye devam ettik.
现在比我们 预期的是好很多了。
Mevcut durum aslında beklediğimizden çok daha iyi.
整 个 生产的 效率的恢复要比预想的要好，我们 的那个效率 达成已经基本上赶到 去年高峰的水准。
Özellikle üretim verimliliğinin toparlanma hızı beklediğimizden çok daha iyi, yani artık en yüksek verimlilik düzeyindeyiz. Temel olarak geçen yılın zirve seviyesine ulaşıldı.
Para kazanmak için buraya geldim. Bahar bayramında memleketime dönmek için, gelecekte daha bir yaşamım olması için burada çalışıyorum.
工作有十一 年了吧。
on bir yıldır burada çalışıyorum.
郑州富士康刚 开厂的时候，我 们就从深圳过来的。
Zhengzhou Foxconn fabrikası ilk açıldığında Shenzhen'den buraya geldim.
这 个疫情现在已经基本上很平稳 了，希望以后会越来越好吧。
Umarım yaşamımız gelecekte gittikçe daha da iyileşecek.